Evet arkadaşlar, Teknofest iki bin yirmi üç İstanbul'dan hepinize merhaba. Alana giriş yapmış bulunmaktayız. Kısa bir yürüyüşün ardından gişeleri de geçtikten sonra alana giriş yaptık. Şimdi sizinle burayı keşfedip neler varmış, nelerle karşılaşacağız onları göstereceğiz. Teknofest iki bin yirmi üç Atatürk Havalimanı'nda arkadaşlar. Bu düzenlenen üçüncü Teknofest olması lazım burada hatırladığım kadarıyla. Geçen sene de gelmiştim ben. Bayağı güzel eğlenceler, etkinlikler falan oluyor. Genelde gençlerin ve küçük çocukların etkinlik yapacağı alanlar bolca var. Hani ailece gelen birçok insan var. Uçak gösterileri, küçük mini konserler, eğlenceli konseptlerle dolu bir alan arkadaşlar. En önemlisi de teknolojilerin sergilendiği, savaş uçaklarının sergilendiği, hatta uçakların gösteri yaptığı bir etkinlik arkadaşlar. Çok oyalanmadan hızlı bir geçiş yapalım. Etkinlik alanında neler varmış hep beraber bakalım. Kara Hava Kuvvetleri'ne ait bir devasa helikopter alanda bizi karşılıyor. Uçağın hemen yanında F on altı sergiliyorlar arkadaşlar. Burada Jandarma Hava Komutanlığı'nın küçük bir helikopterini görüyorsunuz arkadaşlar. Ve bu yerdekinin aynısı şu anda havada uçuyor. Sahil güvenliğin standart helikopterlerinden arkadaşlar. O da sergileniyor burada. Jandarma Hava Komutanlığı'nın helikopterleri ve askerleri.
Taviz vermeden balayla kabiliyetiyle birlikte şu anda tam karşımızda gyrokopter. Çok teşekkür ediyoruz jandarmalarımız.
T C G Anadolu'dan da hatırlarsınız arkadaşlar.
Jandarma Havacı
Bayraktar T B B de burada sergileniyor tekrardan.
Köprü Özlem bir havacılık ve uzay sanayinin muhteşem hava araçları hemen sahnenin
Yine T C G Anadolu'da aşina olduğumuz, önceki videomda görmüş olduğunuz Bayraktar Kızıl Elma arkadaşlar. Kızıl Elma'nın da videosu bir önceki videomuzda var arkadaşlar, izleyebilirsiniz. İçerisinde Hürjet'i görüyorsunuz. İhtişamıyla, rengiyle harika bir uçak. Atak iki olarak adlandırılan savaş helikopteri. Hemen karşısında Aksungur.
Aksungur bir insansız hava aracı arkadaşlar. Alt taraftaki kameradan yolunu buluyor. Bilgisayar ile uçuruluyor ve düşmanların gözüne korku salıyor. Sergilenen savaş uçaklarını gösterdim arkadaşlar size. Bir sürü birçok savaş uçağımız sergileniyor arkadaşlar alanın içinde. Şimdi size göstermek istedim. Başka bir detay, drone yarışları var arkadaşlar burada. Parkur kurmuşlar ve drone yarışları düzenliyorlar. Biraz da gösteri tadında anladığım kadarıyla. Çok hızlılar dronlar. Size onları göstermeye çalışacağım. Drone parkuru bu şekilde alanlar yapmışlar. Farklı zorluklarda geçişler var. Çemberlerin içinden, e, küplerin içinden. Drone uçuşu başladı arkadaşlar ama inanılmaz hızlı olduğu için fark edemeyebilirsiniz dronların hızından. Şöyle sabit tutacağım kamerayı. Oo, çarptı bir tanesi. Aa, çarptı ve yeri düştü bir tane drone. Tekrar havaya kalktı. Oo, bir tanesi daha düştü. Drone duman atıyor arkadaşlar. Kaza anını çekmiş olduk. <laughs> Bu alanda arkadaşlar elinize girerken böyle küçük bir bilet veriyorlar. Hatıra bileti. Ama arkasında yapılacaklar listesi var. Buradaki listeleri tamamlayıp her birini yaptıktan sonra görevleri gösteriyorsunuz. Puanlarınızı alıyorsunuz. Puanları aldıktan sonra çıkışta ödülünüzü alıyorsunuz. Sağ olun. İlk görevimizi tamamladık arkadaşlar. Lokmadan ikram aldık ve roket taktılar üzerine. Buradaki alanlardan oyunları oynayıp etiketinizi alıyorsunuz. Görevleri yapıp bütün etiketleri tamamladığınızda standın sonunda hediyenizi alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi size... Oha, arka, arka çok güzel ya. Bu fotoğraf çekeyim buradan. Şu arkamdaki bulutlarla fotoğrafımı çektim. Ama çok güzel gözüküyorlar harbiden. Şimdi size standlarda neler sergiliyorlar, standlarda neler var. Tabii bedava dağıtılan birkaç şey de var. İnsanlar sıra olmuş bedava olduğu için bir şeyleri dağıtıyorlar, görüyorsunuz. Gelip siz de sıraya girip alabilirsiniz. Ve neler olduğunu size standlarda biraz göstereceğim arkadaşlar şimdi. Küçük çocuklar için etkinlikler. Maketlerden roketler yapıyorlar. Uçaklar yapıyorlar. Yan tarafında balon yapıyorlar. Balonlar şişirip eğleniyorlar. Tamamen yerli ve milli üretim oyuncak tank. Üniversite öğrencilerinin yapmış olduğu tank arkadaşlar. Şimdi ise alanın kule tarafındaki yemek standlarına geldik arkadaşlar. Birçok çeşitli yemek standları, kahve, çay, döner, dondurma, bütün standlar burada var arkadaşlar. Geldiğinizde aç kalmıyorsunuz, emin olun. Size uyarmam gereken tek sorun var, biraz sıra var arkadaşlar. Bir kahvenizi alırım. Teknofest alanının bu tarafında arkadaşlar tribünler kurulmuş. Tribünlerin nedeni ise birazdan Solo Türk gökyüzünde gösteriler yapacak. Gelip siz de izleyebilirsiniz. Tribünlerde yerinizi erkenden almayı unutmayın.
Solo Türk'ün mükemmel gösterisi bitti. Şimdi Türk Yıldızlarını izleyeceğiz arkadaşlar. Türk Yıldızları uçakları biliyorsunuz daha görkemli, daha organize hareket ediyorlar. Onların gösterisi bakalım nasıl olacak. Decathlon'un çocuklar için alanları var arkadaşlar. Burada futbol oynuyorlar, zıplıyorlar, basketbol oynuyorlar, boks yarışmaları, trambolinler, voleybollar. Küçük arkadaşlarımız için yapılmış bir sürü etkinlik var. Dart yarışmaları, voleybol yarışmaları, basketbol yarışmaları. Çocuklarınız için mükemmel eğlenceli bir alan. Alandaki TOGG sergisini görüyorsunuz arkadaşlar. Herkes TOGG arabayı merak ettiği için etrafına doluşmuş durumda. İnanılmaz kalabalık. Fotoğrafını çekiyorlar, videosunu çekmeye çalışıyorlar. Yanına yaklaşmak mümkün bile değil. Ama uzaktan görüntüsü böyle. Karşınızda TOGG arabamız. Meşhur Cezeri insan drone arkadaşlar. Sergiye açık burada. Herkes içine tek tek sırayla girip nasıl bir alet olduğuna bakıyorlar. Uçak gösterileri, etkinlikler, oyun alanları, teknolojiler hepsi birbirinden harikaydı arkadaşlar. Benim size Teknofest'ten aktaracaklarım bu kadardı. Umarım imkanınız olur da gelip görürsünüz buraları. Gelemeyenler için de videom yararlı olur diye düşünüyorum. Her şeyi size göstermeye çalıştım arkadaşlar. Bizi takip edip beğendiğiniz ve yorum yaptığınız için de teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Bay bay.